Merhabalar, Tesla Model 3 hızlı ipuçları serisine kapının açılışıyla devam ediyoruz. Kapının açılmasını anlatmak evet biraz komik ama bildiğiniz gibi Tesla'nın da alışılmışın dışında bir kapı kolu var. Birçok insan kapıyı açmaya çalışırken zorlanıyor. Onun için 2-3 tane yönteminden bahsetmek istiyorum. Birincisi, eğer sağ elinizi kullanıyorsanız baş parmağınızla bu kısmı ittirip şu şekilde çekerek açabilirsiniz kapınızı. Kapatalım, ikinciye bakalım. Sol elinizi kullanıyor olabilirsiniz. Bu sefer tam tersi şekilde yapıyorsunuz. Baş parmağınızla yine ittiriyorsunuz. İki parmağınızla da çekiyorsunuz. Üçüncü olarak ben de bunu daha yeni gördüm. İki parmağınızla bu şekilde ittirip elinizle şöyle çekebiliyorsunuz. Bu eliniz doluyken çok mantıklı olabilir. Sonuncu ve benim de daha çok kullandığım yöntem, parmaklarımla ittiriyorum. Şuradan da kapıyı çekip içeriye giriyorum. Çok teşekkür ederim. İlerleyen videolarda görüşmek üzere.